Teknomekatronik alanından herkese merhabalar. Bugün 8. videomuzda kondansatör ve bobini inceleyeceğiz. Başlayalım. Kondansatör yani kapasitör nedir? Buna bakalım. Kondansatör, sığaçlar ya da diğer ismiyle kapasitörler elektrik enerjisini elektrik alan olarak depolayan iki uçlu bir devre elemanlarıdır. <clears throat> Temelde iki adet iletken plakanın arasına yalıtkan bir madde koyulması ile elde edilir. Devrede ve denklemlerde C harfi ile gösterilir ve birimi farad'tır. Sembolü de şurada gördüğümüz gibi görüyoruz sembolünü. Kondansatör ne işe yarar ve görevi nedir? Kondansatörler doğru akım DC yerine alternatif akım AC iletme özelliğine sahiptir. Bu özellikleri sayesinde çoğu devrede farklı amaçlarıyla kullanılırlar. Güç kaynağı devrelerinde, filtrelemede, rezonans devrelerinde, istenilen frekans üretmede ve güç aktarım hatlarında gerilim düzenlemesi ve güç akışını kontrolünde kullanılırlar. Kondansatörler ayrıca sinyal işleme ve frekans filtreleme gibi işlemlerde de kullanılır. Kondansatörün yapısını inceleyelim. Kondansatörün iki adet iletken arasında yer alan yalıtkan ile oluşturabileceğini söylemiştik. Kondansatör, elektrik yükünü depolamak için kullanılan temel bir elektronik bileşendir. İki iletken plaka, elektrot ve bu plakalar arasında yer alan yalıtkan bir malzemeden dielektrik oluşur. İşte kondansatörün yapısını oluşturan temel bileşenler. İletken plakalar, plakalar yani elektrotlar. Kondansatörün içindeki iki iletken plaka elektrik yüklerini toplar ve depolar. Bu plakalar genellikle metalden yapılır ve birbirine paralel yerleştirilir. Dielektrik malzeme, İletken plakalar arasında bulunan yalıtkan madde elektrik akımının doğrudan geçmesini engeller ve yüklerin depolamasını sağlar. Dielektrik malzemeler arasında hava, cam, seramik, plastik ve kağıt bulunabilir. Dielektrik malzemenin türü kondansatörün kapasitesini ve çalışma voltajını etkiler. Yalıtkan kısım boş olabileceği gibi dielektrik özelliğe sahip bir maddeden de oluşabilir. Örneğin kağıt, cam, plastik, seramik, mika ve benzeri şeyler. Kondansatörün çalışma prensibini inceleyelim beraber. Kondansatöre gerilim uygulandığında iletken plakalar birbirine göre ters ve eşit değere sahip elektrik yüküyle yüklenirler. Bu durum plakalar arasındaki bir elektrik alan oluşmasına sebep olur. Bu iki plaka arasında yalıtkan maddeden dolayı herhangi bir yük akışı, elektrik akımı olmaz. Yük değişimi yalnızca kapasitörün iki ucu aracılığıyla bağlı olduğu devre üzerinden gerçekleşebilir. Altta da kondansatörün çalışma prensibine uygun bir görsel görüyoruz burada.
İşte pozitif yüklü plaka, negatif yüklü plaka, elektrik yükü ve işte elektrik alanı diyelim. Devam ediyoruz. Bobin yani indüktör nedir? Bobin ya da indüktör, iletken bir telin sarılarak bobin haline almasıyla oluşturulan bir devre elemanıdır. Üzerinden akım geçen her iletken tel manyetik alan oluşturur. İndüktörler üzerinden akan elektrik akımının değişimi yavaş olduğundan güç kaynaklarında ve sinyal işleme devrelerinde filtre görevinde kullanılır. Farklı sarım sayılarına sahip iki adet bobinden oluşan trafolar ise AC gerilimin yükseltmesinde veya alçaltılmasında kullanılırlar. Ayrıca manyetik alan depolama özellikleri sayesinde indüktörler anahtarlamalı güç kaynaklarında da kullanılır. Aşağıda da işte bobinin sarım şeklini görüyoruz. Sarılmış bir bobin, sarılmış bir bobin ve sarış prensibi bu da, yani bu şekilde görmüş olduğumuz gibi. Atladık mı? Evet. Evet. Bobinlerin seri bağlanmasına geldik. Seri bağlı indüktörler tıpkı dirençler gibi seri olarak bağlanabilirler. İndüktörlerin bu ara bağlantıları genel endüktansları tekil indüktörlerin bir kombinasyonu olan daha karmaşık ağlar üretir. Bununla birlikte indüktörleri seri veya paralel bağlamak için belli kurallar vardır. Bunlar tek tek indüktörler arasında karşılıklı endüktans veya manyetik kuplaj olması gerektiğine dayanır. Seri bağlı dirençler eğitiminde seri olarak birbirine bağlanan dirençlerin farklı değerlerinin sadece birbirine eklendiğini gördük. Bu aynı zamanda endüktans için de geçerlidir. Serideki indüktörlerin basitçe toplanır çünkü bobin dönüşümlerinin sayısı etkin bir şekilde artar. Toplam devre endüktansı LT yani şurada gördüğümüz gibi birlikte eklenen tüm bireysel endüktansların toplamına eşittir. Aşağıda görüyoruz işte endüktanslar var burada. Hani toplamı, bak bunların toplamını bulmak için hepsini, kaç tane varsa hepsini toplamamız gerektiğinden bahsediyor biz aşağıdaki formülde. Burayı da geçtik. Geldik kondansatörlerin seri bağlanmasına.
Seri bağlı kondansatörler tek bir hat üzerinde birbirine zincirleme bağlandıklarında seri olarak birbirine bağlanmış olur. Seri bağlı kondansatörler için şarj akımı yani IC kondansatörden akan hepsinde aynıdır. Seri bağlı kondansatörlerin hepsinde toplam kondansatör eşittir I1 eşittir I2 eşittir I3 gibi aynı akım geçer. Bu nedenle her kondansatör kapasitansından bağımsız olarak plakalarında aynı miktarda elektrik yükü depolayacaktır. Elektrik yükü de Q bu arada. Bunun nedeni herhangi bir kondansatörün plakası tarafından depolanan yükün bitişik kondansatörün plakasından gelmiş olması gerektiğidir. Bu nedenle seri olarak birbirine bağlanan kondansatörler aynı yüke sahip olmalıdır diyor. Şuraya baktığımızda hani burada da bize bunu anlatıyor aslında şekil olarak da anlatıldığı üzere. Formülde aslında bir formülde yok tam manasıyla, hepsinin birbirine eşit olduğunu bilsek yeter. Sırada evet sırayla gidiyoruz. Sırada bobinlerin paralel bağlanması var. Paralel bağlı indüktörler her iki terminalde sırasıyla başka bir indüktör veya indüktörün her bir terminaline bağlandığında indüktörlerin paralel olarak birbirine bağlandığını söylenir. Paralel bağlı bobinlerin tamamında aynı voltaj değeri olacaktır. Yani VL1 eşittir VL2 eşittir VL3 eşittir VAB. Aşağıdaki devrede L1, L2 ve L3 indüktörlerinin tümü A ve B noktaları arasında paralel olarak birbirine bağlanmıştır diyor. Burada işte formüle göre hepsinden eşit voltaj değeri geçecek. Sonrasında her bir terminale bağlandığı indüktörün paralel olarak birbirine bağlandığı söylenir. Yani baktığımıza göre sırasıyla her biri bir indüktöre bağlandığı için hani farklı terminallerde zaten şekil olarak da biliyoruz. Sırada paralel bağlı kondansatörler var. Paralel bağlı kondansatörler her iki terminalde başka bir kondansatörün her bir terminaline bağlandığında paralel olarak bağlanır. Paralel bağlı tüm kondansatörlerin voltajı aynıdır. Paraleldeki kondansatörler aralarında aşağıdakileri sağlayan bir ortak voltaj kaynağına sahiptir. VC1 eşittir VC2 eşittir VC3 eşittir VAB eşittir 12 volt. Yani hepsinden 12 volt geçiyor demek istiyor burada kısaca. Aşağıdaki devrede kondansatörler C1, C2 ve C3 Tüm noktalar arasında paralel bir dalda birebir bağlanır. Kondansatörler birbirine bağlandığında toplam veya eşdeğer kapasitans paralel CT devrede toplanır. Aşağıda dediği görsel üstte gördüğümüz görsel. Hani diyor ya C1, C2, C3 tüm noktalar arasında paralel bir dalda birbirine bağlanır. Kondansatörler birbirine bağlandığında toplam veya eşdeğer kapasitans paralel CT'de toplanır diyor. Şekilde de görüyoruz bunun örneğini. Evet, bugün kondansatör ve bobini inceledik. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.